Üstünü arıyor. Aslında çocuğun uyuşturucuyla alakası yok. Çocuğun alkolle bile alakası yok. E ayakkabısını çıkartıyor, onu çıkartıyor, affedersin hani iş çamaşırına kadar bakıyor.
Hı hı.
E şimdi bu adam belki kız arkadaşınla böyle karşıdan camdan hani görüşüyor. Sen kalkıyorsun onu orada rencide ediyorsun. Bunları yapacağına vatanseversin. Bu vatan için çalışıyorsun. Bizim için çalışıyorsun.
Evet.
Bizim çocuklarımız için mücadele ediyorsun. Bu şekilde de mücadele et ama kalkıp da gençlerin eğlenebileceği, aktivite yapabileceği. Hani bir salon aç büyük. Bunun yüzme havuzu olsun, atıyorum PlayStation salonu olsun, vücut geliştirme salonu olsun.
O enerjisini atabileceği.
O enerjisini orada atsın.
Hı hı.
Hani güzel sohbetler edebileceği. Bana abi dediğim insanlarım var benim. Ben onları mesela ömrüm boyunca satmam bırakmam. Ama onlar bana uyuşturucu içmesini öğretmedi. Onlar hiçbir zaman bana da uyuşturucu iç demedi. Bak ben